Neşvünema, Tacikistan Eğitim Hatıraları, Zeki Alpsoy. Yüce Allah'tan niyazım, bu okullardan mezun olan talebelerin dünyanın dört bir yanına bir nüve olarak düşüp, eğitimlerini tamamladıktan sonra ülkelerine geri dönüp hizmet etmeleridir. Hacı Kemal Erimez. Kitapta anlatılanlar hikaye değil, tarihin gerçek sayfalarından birer kesit. Ben her şeyden önce bizi yaşatma arzusu ile yaşama diyerek insanlığa hizmet yoluna çıkaran kutsi rehbere, Tacikistan'da her şeyi ile elimizden tutan rahmetli Hacı Kemal Erimez abiye ve özellikle bize gurbet duygusu yaşatmayan çok değerli Tacikistan halkına teşekkürü bir borç bilirim. Rabbim ebeden razı olsun. Sabahattin Günay.